Eşimle Nefis Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçüsüyle un helvası tarifi vereceğim. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Haydi tarife geçelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Helvamızı yapmaya şerbetiyle başlayalım. Kaseye iki su bardağı şeker, iki su bardağı su ekleyip şeker içerisinde eriyene kadar çırpıcı ile karıştıralım. Un helvamızın şerbetini kaynatmadan soğuk soğuk dökeceğiz. Helvamız için tencereye bir su bardağı sıvı yağ, iki su bardağı elenmiş unu ekledikten sonra kavurma işlemine başlayalım. Unun pürüzsüz olması için ilk etapta karıştırma işlemine çırpıcıyla başlayalım. Şimdi kavurma işlemine kaşıkla devam edelim. Kaşığın ters tarafıyla ezerek kavuralım. Ocağımız kısıkta olsun ve devamlı karıştıralım. Unumuzu iyi kavurmazsak un helvamız topak topak olur ve helvamız iyi bir sonuç elde etmez. Bu yüzden yavaş yavaş ve devamlı karıştırarak kavuralım. Yağ tamamen kendini bıraktı. Unumuz hafiften renk almaya başladı. Kavurma işlemine devam edelim. Un istediğimiz renge geldi. Şimdi hazırladığımız soğuk şerbeti döküp yine bir çırpıcı ile karıştıralım. Helvamız şerbetini çekmeye başladığında kaşığın tersiyle ezerek karıştıralım.
Helvamız kıvamını aldı. Ocağı kapatıp beş dakika dinlendirip servis yapabiliriz. Herkese afiyet olsun. Bu güzel tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp yorum yapmayı unutmayınız. Hala kanalıma abone değilseniz sağ alt taraftaki abone ol butonuna basınız. Diğer tariflerimde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.